Selamlar arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Evet, Aralık'ta biz bugün bir çalışma yaptık. Ana arılarımızı boyadık. Geçen senenin ana arılarıydı. Gençleştirmiştik ana arılarımızı. Ee, eskiden korkuyordum. İşte ana arıyı boyayabilir miyim, tutabilir miyim, şunu yapabilir miyim, bunu yapabilir miyim diye. Artık alıştım. Hemen iki dakikada boyuyoruz arkadaşlar. Yeter ki anayı anında bulalım. Ee, anayı kesinlikle boyamanızı tavsiye ederim. İşte mesela kovanların birinden oğul çıkıyor. Siz oğul almak istemiyorsunuz. Oğulu gördünüz, o kovandan çıktığını gördünüz. İşte anayı hemen bulup, zaten biliyorsunuz eski ana çıkar ilk önce oğula. Yani kovandan ayrılan eski anadır. Bunu çoğu arıcılar bilir zaten. Ee, bir beze çırptığınız zaman hemen anayı bulup imha edip oğulu hemen yerine geri ilave yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü orada da yeni ana var. Veya bir göz, bir ana memesi bırakırsanız yeni ana çıkar, eski ana oğul çıkar. Alırsınız, geri içine atarsınız. En azından oğul problemi ortadan kalkmış olur. Geçen sene bazı arılarımı öyle yaptım. Ee, tabii gördüğüm kovanları öyle yaptım. Oğul çıkan hangi kovansa onu gördüm. Anasını buldum, imha ettim. Zaten yaşlandıydı. Bazıları biraz gaddarca e, niye öldürüyorum falan diyebilir ama öyle değil. İşte verimsizleri imha etmek gerekiyor ki e, yeni jenerasyon daha iyi olsun. Tabii verimsiz derken kayıtlara göre verimsiz olanları imha ediyoruz veya işte artık e, ticari yaşantısını bitirmiş, yani arının ömrü uzundur. Damızlık olarak uzun süre tutabilirsiniz. beş yıl tutabilirsiniz ama biz genellikle bal aldığımız için ticari ömrü yani az. iki yıl falan tutuyoruz. iki yılda bir ana değiştiriyoruz. Böyle yani. Ee, boyamak gerçekten rahat oluyor. Bir de geçen e, daha önceden boyadığım analardan birisi hemen gözüme çarptı. E, tabii anayı da ara sıra incelemek gerekiyor. Baktım ayağının biri sakatlanmış. E, artık yumurta atması iyiydi. Ellemedim şimdilik. Ama tabii kontrol altında tutuyorum. E, çünkü biliyorsunuz altı ayaklı. iki, dört, altı. Evet. E, sağ ayağının ortadaki sakat. Artık ondan işlemi kalmamış. Yürüyemiyor yani. Hızlı dolaşamıyor peteklerin üzerinde. Anayı bulduğum için rahatça gözlem yapabiliyorum arkadaşlar. Şimdi başka zaman dikkatinizden kaçıyor falan ediyor ama öyle değil. Yani anayı bulduğunuz zaman, boyadığınız zaman hızlıca bakabiliyorsunuz, hızlıca kontrol edebiliyorsunuz. Tabii ki e, usta arıcılarımız veya e, arıcılarımızın çoğu yumurtayı gördüğü zaman tamam diyor, ana var diyor. Doğru, yumurtayı görünce ana var ama Yeri geliyor anayı da gözlemlemek gerekiyor. Ee, işte acemi arıcılar bazen bilmiyor. Ee, ne var? Arı, hani bizim arıcılar dilinin tabirine piçe kaçıyor. Yalancı ana oluyor. Ee, yumurta atıyor. Bilmeyenler o ana arı yumurta atmış falan hesabı yapıyor. Tabii ki yeni başlayanlar genellikle. Gerçi şimdi şu anda kaynak çok. Ee, sadece bir kişinin yanında iki günlük bir kurs görsün bir yeni başlayan bir arıcı. Ee, ana arıyı, işçi arıyı, <laughs> erkek arıyı öğrensin, gözüyle görsün, dokunsun, iğnesini yesin. Ondan sonrası gerisi internette mevcut. Yani e, aradığınız her şeye ulaşabiliyorsunuz. Biz de çoğu zaman yararlanıyoruz. Ee, uzak diyarlardaki arkadaşlarla e, sohbetler yapıyoruz, bilgi alışverişi yapıyoruz. İyi oluyor yani. İnternet kullanırsak güzel bir nimet. Kullanamazsak maalesef silah. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, dediğim gibi konuşmamızın arkasına ekliyoruz o videoyu. Allah'a emanetsiniz. Bir başka videoda inşallah görüşürüz. Evet. Ana arımız. Arkadaşlar biz bunu boyuyoruz. İşte e, boyadığımız zaman bulması kolaylık oluyor. E, binlerce arıcının içinden seçebiliyoruz. Biz bunu mavi renge boyayacağız. Neden mavi renk? Geçen senenin rengi olduğu için mavi renk. Boyamak çok kolay. İlk önce şuradan bir anamızı alalım. Anamızı aldık. Bir yere bırakalım. Çıtayı yerine koyalım. Boyamız nerede? Burada. Gel bakayım. Fıstık. Evet. İnşallah gözüküyordur. Anayı tuttuk. Şöyle yapayım. Elimizde gözüksün. Arkadaşlar makyaj yapıyoruz arıya. Boyayı, boya. Oje sürüyoruz. <laughs> Oje sürüyoruz. Şu anda bitirdik. Boya bu kadar arkadaşlar. Umarım gözüküyordur. Gözüküyor mu? Gözüküyor, evet. Görüyor musunuz? Anamız artık rahat bulunuyor. Ee, boyama işleri çok basit arkadaşlar. Çok basit. Arıcılık yapan arkadaşlar için diyorum. Hmm. Kamera açısı sıkıntı yaratıyor ya. Tek olunca böyle oluyor. <laughs> Ana arımız bu. Mavi de güzel renk. Nazar değmesin. Neredesin, neredesin, neredesin?
Evet, gördüm. Hemen alalım oradan. Durun lan. Arkadaşlar bu işi çıplak elle yapmanız gerekiyor. Ee, eldivenle anaya zarar verebilirsiniz. Zaten ana kanadını kaldırdığı an tutabilirsiniz. Tuttuk. Tutamızı yerine koyalım. Boyamızı çıkartalım. Ana kolay kolay uçmaz arkadaşlar. Ee, çünkü yumurtası olduğu için. Dur fıstığım dur. Biraz narin olacaksınız. Sen şu kenardan. Evet. Şimdi anayı yuvamıza bırakalım. Gitti. Evet arkadaşlar, bir arımızı daha boyadık. Kaç lan?